Dönüm Noktası programından herkese merhabalar. Herkesin hayatında geleceğini şekillendiren ve ona yön veren önemli anlar vardır. Bu anlar dönüm noktası olarak adlandırılır. Yaşanılan dönüm noktaları sonrası bazen inanılmaz ivmeler kazanılabilir, bazense inanılmaz çöküşler meydana gelebilir. Bu programda kişilerin veya kulüplerin dönüm noktalarını sizler için anlatmaya çalışacağım. İlk haftaki konum ise bu hafta sonu Dortmund'a veda eden Marco Reus. Bildiğiniz gibi bu hafta gerçekten önemli bir veda yaşandı. Marco Reus uzun yıllar boyunca giydiği Dortmund formasına bu hafta itibariyle veda etti. Biz de bu vedanın ardından kısa da olsa Marco Reus'u anlatmak istedik. Bu programda Marco Reus'un Dortmund'a geliş sürecinde etkili olan faktörleri, burada nasıl efsane olduğunu ve ayrılık sürecini anlatmaya çalışacağız. Her şeyden önce Marco Reus hakkında temel bilgilerle başlamak istiyorum. Reus otuz bir Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde efsanesi olduğu Dortmund şehrinde dünyaya geldi. Reus'un babası Thomas Reus bir futbolcu değildi ama gerçekten iyi bir futbol severdi diyebiliriz. Hatta Marco Reus'un ismi aslında Deniz olacaktı fakat bin dokuz yüz seksen sekiz yılındaki Avrupa Şampiyonası'nda Marco Van Basten'in Sovyetler Birliği'ne attığı enfes gol sonrası ailesi onun isminin Hollandalı efsaneden gelmesini istedi ve ona Marco ismini verdiler. Reus futbolu küçük yaşlardan beri çok sevdi. beş yaşında Dortmund'un yerel takımlarından S V Dortmund'la antrenmanlara çıkmaya başladı. iki yıllık süreden sonra Borussia Dortmund altyapısına geçti ve burada on yıllık ciddi bir sürenin ardından futbolunu ciddi anlamda geliştirdi. Burası aslında Reus'un kariyerindeki ilk dönüm noktasıydı. Çünkü burada gösterdiği, hatta kazandığı ivme sayesinde Dortmund yöneticilerinin dikkatini daha o zamanlardan çekmişti. Ama iki bin altı yılında bölgesel ligde mücadele eden ekiplerden Weiss Ahlen'e giderek ilk profesyonel deneyimini burada yaşadı. Ahlen döneminde fazla süre alamadı. O dönemler sadece on sekiz yaşındaydı. Yine de geçirdiği iki sezonluk dönemde kırk üç maça çıkarak beş gol atmayı başardı. Hatta ilk yılında takımın bölgesel ligden Bundesliga ikiye çıkmasında da önemli bir pay sahibi oldu. Buradaki iki yıllık performans ve yaşının verdiği avantaj sayesinde Mönchengladbach'ın dikkatini çekti. iki bin dokuz yılında Gladbach Ahlen'e bir milyon euroluk bonservis bedeli ödeyerek Reus'u kadrosuna katmak istedi ve bunu da başardı. Hatta şunu da dipnot olarak verebiliriz. Reus'un takımdan ayrıldığı sezon Ahlen ligde on sekizinci oldu ve tekrardan alt lige düştü. Gelelim Reus'un Gladbach kariyerine. Gladbach Reus'a çok önem veriyordu ve oyunu birçok pozisyonda oynayabilir hale getirmeye çalışıyordu. İlk sezonunda ligde otuz üç maçta Reus'a süre verdiler. Bu gerçekten o yaştaki bir futbolcunun her takımda bulabileceği bir süre değildi.
Ayrıca bu süre zarfında sağ kanat, sol kanat ve on numara olarak da denendi. Bu görevleri yaparken de attığı sekiz golle takımına katkı sağladı. O sezon Gladbach için işler çok iyi değildi ve ligde on ikinci oldular. Ama bu en kötüsü de değildi çünkü bir sonraki yıl Gladbach için gerçekten bir kabustu. Ligde on altıncı olan Gladbach Bundesliga sistemi sayesinde play-out maçına çıktı ve Bochum'la ligde kalabilmek için iki aşamalı bir eleme oynadı. Bu eşleşme Reus'un kariyerinin gerçekten ikinci dönüm noktasıydı. Çünkü Reus bu döneme kadar etkili bir performans göstermişti. Fakat asıl kendini Alman futboluna tanıttığı sene bir sonraki seneydi. Yani eğer Bochum karşısında bir elenme olsaydı Reus'un kendini tanıttığı dönem alt ligde olabilirdi ve belki de kariyeri böyle şekillenmeyecekti. Neyse ki Gladbach iki aşamalı elemeyi geçmeyi başardı. Hatta bu eşleşmenin deplasman maçında Reus'un attığı golün de önemi çok büyüktü. Favre yönetimindeki Gladbach bir sonraki sezona gerçekten bomba gibi başladı. Ayrıca Favre'nin Reus hakkında farklı bir fikri de vardı. Favre on bir on iki sezonunda artık Reus'un forvet arkasına geçmesini istedi. Bu tercihin en bariz sebepleri Reus'un etkili oyun görüşü ve tartışmasız uzaktan şutlarıydı. Bu yönelim Favre'yi haklı çıkarttı ve yeni taktiksel sistemde Reus resmen kariyer sezonunu geçirdi diyebiliriz. Ligi on sekiz gol on iki asist gibi etkili bir istatistikle bitiren Reus artık Almanya'nın yeni genç yeteneklerinden biri olarak görülüyordu. Hatta iki bin on dört Dünya Kupası elemelerinde de Alman milli takımının önemli parçalarından biri olmayı başarmıştı. Ayrıca daha demin dediğim gibi bu sezon Reus'un ilk patlama sezonuydu. Ligde bahsi geçen istatistikler sayesinde Gladbach'ın Şampiyonlar Ligi'ne gitmesini de sağladı. Ama Reus Şampiyonlar Ligi'nde Gladbach formasını hiç giymedi. Çünkü yaz transfer döneminde Klopp yönetimindeki Dortmund Reus için tamı tamına on yedi milyon euroluk bir bonservis bedeli ödeyerek kadrosuna kattı. O dönem Dortmund'un efsanevi dönemlerinden biriydi. Son iki sezonun şampiyonu olan Dortmund, Münih karşısında inanılmaz bir yapılanma yapmıştı. Hem genç oyuncuların etkisi hem de Klopp'un gegenpressing anlayışı burada fazlasıyla etkin rol oynuyordu. Reus'un da takıma katılması sonrası daha etkili bir kadro ortaya çıkmıştı diyebiliriz. Reus'un hem çalım yeteneği hem de yüksek kondisyon sonrası ciddi bir Münih-Dortmund rekabeti gündeme gelmişti. Hatta o dönemler Reus açıklamalarından birinde Dortmund'a geldim çünkü burada lig şampiyonluğu ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşayabilirim tarzında bir açıklama da yaptı. Lig şampiyonluğu gerçekleşmedi ama burada Dortmund'un şampiyonluk şansının kamuoyunda çok düşük görülmediğini de bu açıklamayla söyleyebiliriz. Dortmund dönemi Reus için fazlasıyla parlak geçti. Gladbach'taki son döneminde üç mevkide oynayan Reus'u Klopp sol kanada koymayı tercih etti.
Bu sayede hem içeriye topla birlikte koşular yapabiliyordu hem de oyun içinde aktif şekilde farklı mevkilere geçebiliyordu. Bu da Klopp'un oyun sisteminde çok önemli özelliklerden biriydi. Klopp haklı çıktı ve Reus için denediği tüm sistemler sonuç verdi. İlk sezonunda on dört gol on bir asistlik bir katkı geldi. Hatta ilk sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde finalde oynandı. Ama hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon Bayern Münih oldu. Bir sonraki sezonda Dortmund yine başarılıydı ama sezon öncesinde Dortmund'un önemli yeteneklerinden biri olan Götze Münih'e transfer oldu. Bu transfer ilerleyen dönemlerde Münih'in Dortmund'dan transfer edeceği önemli isimlerin sadece ilkiydi. Götze'nin gidişinden Dortmund gerçekten iyi para kazandı ama ne olursa olsun camiayı da olumsuz etkileyen ayrılıklardan biriydi. Bir sonraki sezon Reus oyununa devam etti ve on altı gol on dört asistlik bir katkıyla yıldızlaştı. Bahsettiğim yıl on üç on dört sezonu, özellikle burada her yılı tek tek anlatmak istedim. Çünkü buraya kadarki dönemde Reus için farklı bir kariyer planlaması yapılıyordu. Özellikle bu inanılmaz üç sezon sonrası iki bin on dört Dünya Kupası'nda da en merak edilen oyunculardan biriydi. İşte tam burada Reus'un hayatındaki üçüncü dönüm noktası gerçekleşti. Tarihler dokuz Haziran'ı gösterdiğinde Reus'un bağlarında kısmi bir yırtık meydana geldi ve altmış altı gün boyunca yaz döneminde sakatlık yaşadı. Dolayısıyla Dünya Kupası'nda Alman milli takımı ile birlikte boy gösteremedi ve Dünya Kupası kazanan kadronun parçalarından biri olamadı. altmış altı gün gerçekten abartılacak bir süre gibi gelmeyebilir. Özellikle yaz aylarında olduğu için ciddi bir iyileşme süresi vardı. Ama şunu es geçmemek gerekiyor. Reus'un yaşadığı bu sakatlık kariyerinde yaşadığı ilk ciddi sakatlıktı. Bundan önce yaşadığı en uzun sakatlık yirmi gündü ve maalesef ki bu sakatlık sonrası sık sık sakatlanan bir oyuncu haline geldi. Örnek olarak iki bin on dört yazında sakatlığı atlattı ama on dört on beş sezonunda o kadar dönem dönem sakatlıklar yaşadı ki sadece ligde yirmi maça çıkabildi. on beş on altı sezonunda daha az sakatlıklar yaşadı. Ligde yirmi altı maç oynadı. Hatta yavaş yavaş formunu bulmaya da başlamıştı. Ama bu sezonun sonuna doğru da kasık kemiğinde iltihap sebebiyle yaklaşık altı ay sahalardan uzak kaldı. O sezon zaten bu sakatlıklardan dolayı form tutamadı. Ardından belki toparlanır diye beklenirken ertesi sezon çapraz bağ yırtığı sebebiyle bir yedi ay daha sahalardan uzak kalmak zorunda kaldı. Yani en verimli olabileceği yirmi beş ila yirmi dokuz yaşları arasında iki tane çok ciddi sakatlık atlattı ve bu sakatlıklar ister istemez onun formunu etkiledi. Bu bahsettiğim dönüm noktası bence Reus'un futbol kariyerini fazlasıyla değiştirdi. Birçok oyuncunun etkili şekilde geçirdiği yaşlarda Reus bir yılı aşkın süre sahalarda yer alamadı. E tabi bu dönemde takımın önemli parçalarından Lewandowski, Hummels gibi oyuncular da Bayern Münih'in kadrosuna katıldı. Bayern bu transferler sonrası ligde dominasyonu tekrar sağladı ve lige deyim yerindeyse ambargo koymayı başardı. Dortmund ise kulübün takıma kazandırdığı mantalitenin dışına çıkıp oyuncu yetiştirmeye endeksli bir kulübe dönüşmeye başladı.
Bu dönemde sadece Münih'e değil birçok dünya devine Dortmund'dan transferler gerçekleşti. Ama şampiyonluk yarışında veya Şampiyonlar Ligi'nde herhangi bir kupa kazanılamadı. Kazanılan kupalar sadece lig kupası ve süper kupalar oldu. Bu süre zarfında Dortmund yönetimi oyuncu yetiştirme sisteminden memnundu veya Münih hegemonyasını yıkma şansını kendilerinde fazla görmüyordu. Bunun yorumunu size bırakıyorum. Ama bu anlayış iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonuna kadar devam etti. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ise takımın başına Edin Terzic geldi. Terzic Dortmund yönetimi tarafından çok istenilen teknik direktörlerden biriydi. Bunu şöyle açıklayabilirim. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda işler iyi gitmeyince Favre yerine kulüpte görevli olan Terzic göreve gelmişti. Ardından Marco Reus takıma gelince Terzic'i yine kulüp bünyesine bıraktılar ve sezon sonunda Terzic'in hazır olduğunu düşünerek Dortmund Terzic'i takımın başına getirdi. Bu dönemde etkili transferler de yapıldı. Salih Özcan, Adeyemi, Schlotterbeck ve Haller gibi direkt ilk on bire yerleştirilebilecek dört oyuncu kadroya kazandırıldı. Bu önemli bir yönelimdi çünkü bundan önceki yıllarda Dortmund hiç bu kadar direkt kadroya hamle transferi yapmıyordu. Sezon biraz garip geçti. Baştan sona Münih ile şampiyonluk yarışında olan Dortmund çok kritik yerlerde puanlar kaybetti. Ama işin garibi Münih de çok kritik puanlar kaybettiği için Dortmund son haftaya bir şekilde lider girdi ve yapması gereken tek şey kendi sahasında Mainz'i yenmekti. Bu karşılaşma Reus için çok önemliydi çünkü burada kariyerinin tek lig şampiyonluğunu kazanma fırsatı eline geçmişti. Ama Terzic bu kritik maçta Reus'u ilk on bire almadı. Eminim ki Terzic bunu yaparken taktiksel olarak daha genç bir takımla sahada olmak istemiştir. Fakat duygusal boyutta düşünürsek o maçın kadrosunda kesinlikle Reus kaptan olarak sahada bulunmalıydı. En azından benim düşüncem bu. Hatta işler kötü gidince kırkta Terzic Reus hamlesini yaptı. Fakat bu hamle yapıldığında Dortmund iki sıfır gerideydi ve yapılan hamleler sadece maçın berabere bitmesini sağladı. Ve Dortmund dramatik bir şekilde şampiyonluğu kaybetti. Bu maç bence Reus için önemli bir maçtı. Hatta belki şampiyonluk gelseydi bugün farklı şeyler konuşuyor da olabilirdik. Ama yaşanan hayal kırıklığı Reus'u da ciddi şekilde etkiledi. Hatta yaz döneminde kaptanlığı Emre Can'a bıraktığını da açıkladı. Bunların hepsini üst üste koyunca da bu maça kariyerinin dördüncü dönüm noktası diyebiliriz. Gelelim günümüze. yirmi üç yirmi dört sezonu Dortmund için ligde etkileyici bir şekilde başlamadı. Alınan sonuçlar sonucunda da lig beşinci sırada tamamlandı. Ama Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund bu performansın tamamen karşıtı bir form grafiği göstererek önce ölüm grubundan lider çıktı. Sonra da sırasıyla P S V, Atletico Madrid ve Paris Saint-Germain'i eleyerek uzun yıllar sonra Şampiyonlar Ligi'nde final görmeyi başardı. Reus bu sezon yaşının da verdiği dezavantaj sayesinde daha çok bir hamle oyuncusu olarak kullanıldı ve tarihler üç Mayıs iki bin yirmi dördü gösterdiğinde Reus Dortmund hayranlarına gelecek sezon takımdan ayrılacağını açıkladı. Bu taraftarlar için gerçekten bir hayal kırıklığıydı çünkü son yıllara bakacak olursak Reus hem sadakatiyle hem de performansıyla takımın en büyük efsanesi olmuştu. Hatta bu karar sonrası sosyal medyada birçok yönetime tepki tweetine de şahit olduk. Ama sonuç değişmedi. Reus geçen hafta Westfalen'daki son maçına çıktı. Bahsettiğim bütün bu olaylar sonucunda Reus'un vedasının etkili olması gerekiyordu ve taraftar da üstüne düşen görevi yaptı. Reus bu kulüpte hiç şampiyonluk yaşayamamış olsa da bu kulübün en büyük efsanelerinden biriydi. Hatta baştan beri anlattığım dönüm noktaları yaşanmasa çok farklı bir kariyerle de karşımıza çıkabilirdi. Örnek vermek gerekirse iki bin on dört yılında ciddi sakatlıklar yaşamasaydı futbolun en etkili olduğu dönemde Dortmund'u farklı başarılara götürebilirdi. Veya Mainz maçında sahada olup bir şeyler değiştirebilseydi bugün belki de o gün yaşadığı mutluluk sayesinde hala takımda kalacaktı. Bunlar Reus'un kariyerini tartışmasız bir şekilde olumsuz etkileyen faktörlerden ikisiydi. Aynı zamanda kariyerinin başlarına gidersek Gladbach'tayken Bochum'la oynanan play-out maçında sonuç hüsran olsaydı belki de bu seviyelere hiç gelemeyecekti. Veya on yıllık Dortmund altyapısı performansı olmasaydı belki de bugün onu çok farklı bir takımın efsanesi olarak anıyor olabilirdik. Ne olursa olsun Reus yaşadığı sakatlıklara rağmen bir döneme kendi ülkesinde damga vurdu. Alman liginin hiç dışına çıkmayan etkili oyuncu Bundesliga'da yüz gol, yüz asist barajını aşmayı başaran üç oyuncudan biri olarak hatırlanacak. Dediğim gibi bu dönüm noktalarından bir tanesi bile yaşanmasa bugün farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Ama ben bir futbol sever olarak Reus'u izlediğim için etkili oyununu kısa sürede olsa net bir şekilde görebildiğim için çok mutluyum. Haziran ayında oynanacak Şampiyonlar Ligi finalinde Dortmund Real Madrid'e karşı kazanırsa eminim ki o da şu an olduğundan daha mutlu bir şekilde buradan ayrılacaktır diyerek dönüm noktasından bu haftalık bu kadar diyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.